Hacer.
Geliyorum.
Onlar Yaşar'a mı?
Ay sorma. Bir de o çıktı başıma.
Hacer, gel gitmeden iki dakika konuşalım seninle.
Olur tabii, konuşalım. Şöyle koyayım şunu da.
Hacer, benim Çiçek'le ilgili bir planım var.
Öyle mi? Ne planı?
Onu Paris'e, abimin yanına göndereceğim.
Nereye gideceğiz peki?
Bilmem, İspanya falan güzel diyorlar. Ne diyorsun? Sıcak oralar.
Aa, İspanya mı?
Hı hı. Meksika dalgası falan var, onlara katılırız. <laughs>
<laughs> İyiymiş. Ay aman ya. Babam. Ay çekemem şimdi.
Sen hayırdır? Nereden böyle?
Neslihan Hanım'ın alışverişinden nereden olacak?
Yaşar abi, kapıyı açacak mısın?
Tabii tabii Armağan Bey, hemen açıyorum hemen.
Bana bak. Bak sonra demedi deme. Yakında senin bu kızın adı çıkacak. Aha da buraya yazıyorum.
Tamam tamam hadi. Acıkmadın mı sen, yemeğini ye. Yemeğini ye de sonra Semra'yı ara, tamam mı?
Allah Allah. Durduk yerde niye bacım arıyormuşum ben şimdi?
Çiçeği halasının yanına yollayacağım.
Paris çok güzel bir yer. Orada dil öğrenir, kültür tanır, ufku açılır. Ne diyorsun Hacer? Çok güzel olmaz mı? Hem bu kız moda okumak istemiyor muydu? Dünyanın en prestijli okulları Paris'te.
Yok olmaz. Orası orası olmaz.
Hacer niye olmasın? Hem bak Fransa'da
Abinin yanına olmaz. Ben seni çok iyi anladım. Sen merak etme. Ben Çiçeği uzaklaştıracağım buradan. Gerçekten rahat ol. Bulacağım bir çaresini.
Bu da nereden çıktı şimdi?
E sen kızı geçen sefer üniversiteye yollamadıydın.
Ha.
Şimdi diyorum ki ben gitsin orada kuzeniyle beraber güzel güzel çalışırlar. Ondan sonra iyi bir yeri kazansın. Yollayalım üniversiteye. Elin adamın eline bakmasın.
İyi de buradaki işin olacak.
Gerekirse ben daha çok çalışırım. Sen de işe girdin nasıl olsa.
Ya tamam tamam hadi akşam düşünürüz konuşuruz hadi hadi hadi.
Hayır, hayır. Ara Semra'yı.
Sana sonra dedim. Hadi ikile yallah hadi.
Çiçek burada kalmayacak Yaşar Efendi. Görüyor musun?